Birinci, sahura kalkmadan oruç tutmayınız. Sahura uyanmayarak oruç tutmak, vücudun çok uzun bir süre aç kalmasına sebep olur. Bu durum hem kas dokularının yıkılmasına yol açar hem de metabolizmanın yavaşlamasına neden olur. İkinci, fazla karbonhidratlı ve fazla yağlı beslenmeyin. İftarda ve sahurda aşırı kalorili gıdalar tüketmekten kaçınmalısınız. Kahvaltılıklar arasında reçel, çikolata, bal, pekmez ve yağlı peynir yerine beyaz peynir, domates, salatalık, yeşillik ve ölçülü miktarda zeytin tercih etmelisiniz. Yüksek kaliteli protein kaynağı olan yumurta da tok tutma özelliği sebebiyle mutlaka menünüzde olmalıdır. Bunun yanında sahur ve iftar vakitlerinde kızartma ve hamur işleri tüketmekten kaçınmalısınız. Özellikle sahurda yenen kızartma ve hamur işleri uyuma sürecinden önce tüketildiği için sindirim problemlerine ve mide rahatsızlıklarına yol açabilir. Üçüncü, pilav ve makarna tüketmeyin. En sağlıklı karbonhidrat kaynağı ekmek olduğundan pilav, makarna ve bulgur pilavı yerine tam buğday ekmeği tüketimi daha faydalıdır. Tam buğday ekmeği gibi kaliteli ekmek çeşitleri hem doygunluk hissini arttırır hem de kan şekeri seviyesinde ani dalgalanmalara yol açmaz. Dördüncü, iftarda hemen ana yemeğe yönelmeyin. Doyma sinyalinin beyne ulaşması yaklaşık yirmi dakika sürer. Bu nedenle orucu açtıktan ve çorba içtikten sonra bir süre beklemekte fayda var. Bu duraklama ana yemeğe geçmeden önce hem yavaş yemeği teşvik eder hem de porsiyon kontrolünü kolaylaştırır. Beşinci, susuz kalmayın. Oruç süresince vücut uzun saatler susuz kalır. Bu durumu önlemek adına iftar ile sahur arasında on ila on iki bardak su içmek önemlidir. İftardan sonra tükettiğiniz kahve ve çay vücudunuzdaki su dengesini bozarak zarar verebilir. Ramazan ayı boyunca çay ve kahve tüketimini en aza indirmeniz bu nedenle önemlidir. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız.